Bir arada kardeşçe, barış içinde, uyum içerisinde var olunuz. Her törenimize yine aynı şekilde onun Makedonya, Üsküp, Romanya, İlfov gerçekleştirmesi için
Здраво, јас сум Ѓани Мустафа, имам дваесет години, доаѓам од Скопје.
Bu proje, Batı Balkanlar ve Türkiye'de Roman girişimcilerin güçlenmesi için önemli bir adım teşkil ediyor. İzmir e, Büyükşehir Belediyesi olarak bu konuda içten ve samimiyiz. Kararlı ve adil davranıyoruz. Roman toplumuna hizmet etmek, Belediye Başkanı e, Cemil Tugay olarak en önemli hedeflerimizden bir tanesi. Geçmişte Karşıyaka'da bunun için çabalamıştır Sayın Tugay. Şimdi İzmir'in tümünde bu gayreti örgütlemeye çalışmaktadır. Roman toplumunun önündeki ayrımcılık, barınma, sağlık, eğitim ve istihdam gibi engelleri kaldırmaya kararlıyız. Ama bunun için hep birlikte çalışmalıyız. Yerel yönetimler, merkezi hükümet, sivil toplum ve uluslararası kuruluşlar el ele vermek zorunda. İşte burada sivil toplumda bu işbirliğinin temellerini atıyoruz. Tekrar vurgulamak gerekirse kimseyi kimseden ayırmadığımızı, ayırmayacağımızı bilmenizi isterim. Görev süremiz boyunca bize ihtiyacı olan herkese kapımızı açmış olacağız. Roma vatandaşlarımızın hayata eşit başlaması için taş üstüne taş koymaya devam edeceğiz. İzmir'de hiç kimse yalnız yürümeyecek.
The organization is trying to see how can we bring in the entrepreneurship potential of Roma in such a way that these kids develop the skills and they create opportunities for themselves, for their communities, and for the country. The organization is based in Brussels. We work very well with the European Commission. When we speak about Roma, we need to look at those that can and do things that change their communities rather than those that need. I think this is the most important thing.
Bugün yaklaşık olarak dokuz aylık bir sürecin sonuna geldik. Bu süreçte İzmir'de yedi belediye, aynı zamanda Trakya'da da dört belediye ile tamamladığımız işbirlikleri var. Bizim için başarılı bir süreç olduğunu varsayıyoruz ama tabii ki de bizim için başarı esası hedef kitlemize, romanlara yaptığımız katkı. dokuz aylık sürecin sonunda gerçek işimiz sahaya katkı vermeye hep birlikte başlayacağız.
Evet, böylelikle REDI Türkiye.